Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Avatar World'da yeni Avatar World diyorum. Toca Boca'ya yeni gelen güncellemeye bakacağız. Güncelleme de değil yani bir yer gelmiş. Modrix Waller Studio bir film stüdyosu gelmiş. İçeri girdiğimizde böyle bir yer karşılıyor. Ne denir? Güvenlik karşılıyor. Burada bir karavan var arkadaşlar. Karavanda da bir sanatçı ve eşyaları var. Hemen yanında da böyle bir yer var. Burada da bir kedi var arkadaşlar. Bu kedi çok tatlıymış. Burada işte böyle yemek alanları falan var. Burası. Şimdi üst kata çıkıyorum arkadaşlar. Burası bu kadar da. Evet arkadaşlar, ikinci katta da aynı afiş var. Ve ilerlediğimizde burada ne deniyor buraya ya? Kulis var. Biraz daha ilerlediğimizde arkadaşlar burada böyle film için kullanılabilecek eşyalar. Herhangi bir şeyler var arkadaşlar. Sonra burada bir yeşil ekran var arkadaşlar.
Aha! Yoksa müzikler yok mu? Olabilir baba. Bilal. Olamaz baba, ne alakası var?
Necdet hadi çıkar, hadi Necdet.
Yani şimdi bakın düşünmeyin düşünmeyin diyorum ama aklıma da geliyor yani.
Bu şekilde arkadaşlar.
Acaba diyorum Necdet Bey müzikleri bozdurup içki almış olmasın?
Daha sonra burada bir yayın akışlarını kontrol eden bir yer var. Bu ne arkadaşlar?
Aha duydunuz.
Anlamadım. Ha, ışıklar gelip gidiyor. Okey. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bir üst kata çıkalım. Burası da 3 katlı, evet.
Hadi Necdet hadi.
<clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi en üst kata çıktık. En üst katta böyle bir film afişi var yine. Burada böyle kıyafetler var. Burada bazı eşyalar var. Burada sanat ekibi falan var. Burada bir kapı var. Böyle şekilde. Bu kadar arkadaşlar burası. Şimdi bu tarafa doğru gideyim. Ve arkadaşlar bu tarafta da bir teras var. Bu teras da bayağı güzel bence. Arkadaşlar Toca Boca'ya teşekkür ederiz. Buraya da 10'da 10 veriyorum. Bayağı güzel. Hoşça kalın. İyi kalın ve beni izleyerek kalın. Bye bye.